Merhaba. İlginç bir video ile karşınızdayız. Evet, dünyanın en uzun isimli yeri neresidir ve hangi ülkede yer alır? Ve Türkçe anlamı nedir? Türkçe anlamını da söyleyeceğim. Türkçe anlamı kendi ismin kendisinden gerçekten daha ilginç. Belki de oturup gülebileceğiniz anlamı var ve ismi var. Gördüğünüz gibi tam 85 harften oluşan bir yer ismi. 85 harften oluşuyor. Yeni Zelanda'nın Hawke's Bay bölgesinde 305 metre yüksekliğindeki bir dağın adıdır. Kısaca ismi Tamuta. Uzun ismini okuyabilen kimse çıkmamıştır. Ben de okuyamıyorum. Muhtemelen siz de okuyamayacaksınız. Bir deneyelim mi okumayı? Hadi bakalım. Tamuta Hakatangin Hakakau Tamata Tripiku Kapikumino Horon Kupuki Haviku Hutun Kinahu Tahu. Vay be, isme bak. Peki bunun Türkçe anlamı ne? Hemen aşağı bakalım. Bir de tabelasına bakar mısınız? 85 harfli bir tabelayı yazmak kim bilir ne kadar zamanlarını almışlardır. Uzun ve ince bir tabela. Evet, dünyanın en uzun isimli yeri ve Guinness Dünya Rekorlar kitabına girmiş bu. Şimdi ne diyor? Tau ise 85 Tau ise oluşmakta. Bu yüzden tepe dünyanın en uzun adlı tepesi seçilmiştir. 85 harflik uzunluğu ile ismi girmiştir. Diğer ismi olan, başka bir ismi de varmış. O 82 92 harf. Daha da uzun bir isim, diğer ismi 3 tane ismi varmış. Pardon, o da 105 harfmiş. 105 harften en uzun ismi 3 ismi varmış. 105 harfmiş. Peki bunun Türkçe karşılığı ne? Gerçekten çok komik. Bakın kırmızı kırmızıya boyadım. Türkçe karşılığı şu. Bir deri bir kemik dizleriyle dağlara tırmanan büyük gezgin yani şef Tamuta'nın sevgilisine flüt çaldığı tepe anlamına geliyormuş. Bakar mısın? Büyük şefin yaptığı fedakarlığa bir deri bir kemik dizleriyle dağa tırmanarak sevgilisine flüt çaldığı tepeymiş bu isim, garip isimli yer. 105 harften oluşuyor imiş ve bir deri bir kemik dizlerin üzerine sürünerek tırmanan şefin sevgilisine flüt çaldığı tepeymiş bu Tamuta. Kısaca Tamuta dediğimiz yer. Gerçekten çok ilginç. Yeni Zelanda'da yer alıyor. Biliyorsunuz Yeni Zelanda Avustralya <clears throat> kıtasında yer alan bir ülkedir. Sizin de merak ettiğiniz kelimeler varsa yoruma bekliyorum. Hoşça kalın.